Evet arkadaşlar, bir fonksiyon sorusu verilmiş. Fonksiyona tanım aralığımızı 0 ve 10 arası olarak belirlemiş. Burası önemli. Fonksiyon kuralı verilmiş ve fx eşittir x artı 10 demiş. Şimdi kesinlikle böyle bir ifade varsa, ikinci ifadedeki gibi bir ifade varsa diyorduk ki bu periyotlu soruydu. Ve bu fonksiyonun periyodu arkadaşlar 10'du. Bu ne demek? Fonksiyonun içerisine 10 azaltırsak veya 10 artırırsak bu değerlerin hepsinin sonucu birbirine eşit olmalı. Şimdi tanım kümemiz 0 ile 10 arasındaysa AB gibi bir sayı alamam. Çünkü AB sayısı iki basamaklı olacak bize belirttiği üzere. Yani benim bunu rakam haline getirmem gerekiyor. Nasıl getireceğim hocam? Şöyle ki şimdi şunu bir hatırlayalım. F43 mesela diyelim. Bu değer F33'e de eşitti. F23'e de eşitti. F13'e de eşitti. Ve F3'e de eşitti. Dikkat ederseniz hepsinin son basamağı 3. Yani ben bir sayıdan 10 çıkarırsam kalan değerim en son bana kalacak olan bir basamaklı değerim, yani rakam değerim sayının birler basamağıydı arkadaşlar. Bu durumda ben FAB'den gereken kadar 10 çıkarırsam FB'yi bulacağım en son durumda. Bu ifadenin kendisi de A'ya eşitmiş. Şimdi arkadaşlar ben FB'yi burada bulabiliyorum. F fonksiyonunun kuralını bana vermiş çünkü. Diyorum ki FB değerim 11 eksi 2B'ye eşit. Aynı zamanda FB değerim A'ya da eşitti. Yani 11 eksi 2B dediğim değer A'ya da eşit. Bu durumda arkadaşlar 11 eşittir 2B artı A olmalı. Şimdi A değerine 1 verirsem B değerim 5 olacak. Burası A'nın değerleri B'nin katsayısı kadar artacaktı. B'nin değerleri ise A'nın katsayısı kadar azalacaktı. Bu durumda A değerim 3 olursa B değerim 4 olabilir. A değerim 5 olursa B değerim 3. A değerim 7 olursa B değerim 2. Ve A değerim 9 olursa B değerim 1 olacak arkadaşlar. Alabileceğim iki basamaklı AB doğal sayılarını yazıyorum. Diyorum ki 91 olabilir. 27 olabilir. Pardon, özür dilerim, 72. Hemen şurayı düzeltelim. 72 olabilir. 53 olabilir. 34 olabilir arkadaşlar. Bir de 15 olabilir. Bu değerlerin hepsini topladığımızda bize elde eden sonuç, diyorum ki burası 5. Toplarsam 25. Bir de elde 26. Toplamda 265 oluyor arkadaşlar.